Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Hafta mükemmel başladı. Çünkü hafta sonu çok yoğundu. İlk önce Muharrem Sarıkaya'dan başlamak istiyorum. <laughs> Muharrem Sarıkaya, Fatma Şahin'le yapacağı bir röportajdan önce <laughs> teknisyen, oradaki İHA muhabiri veyahut da teknisyene nasıl söyleyeyim bunu, böyle bir, bir, bir tepkide bulundu. Gelin izleyin.
Şu anda onu çalışıyoruz.
Peki e, başkanım, bu önümüzdeki sürece baktığımızda, önümüzdeki döneme baktığımızda
Tepki mepki değil tabii ki. Bildiğin pataküte girdi yani öyle. Tabii ki sonuçta ne oldu? Medya ayaklandı. Hatta Muharrem Sarıkaya dönmüş demiş ki ya Ankara'ya gel sana yemek ısmarlayayım, özür dilerim özür dilerim. Ya abi öyle olmuyor işte. Tamam mı? Gerçekten bu güçlüyle güçsüzün arasındaki bu şey, bu, bu, bu zulüm hala anlamış değilim. Bizim sektörde de çok vardır bu. Yani gerçekten böyle adamlar gelir böyle sektöre. Kendileri çok büyük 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 işler yaptıklarını düşünürler. Ondan sonra böyle daha güçsüze böyle nasıl söyleyeyim zulüm ederler. Normaldir bizim sektör. Böyle çok, çok adam var böyle. Ya ben de çok şahit oldum böyle adamlara. Çok da çalıştım böyle adamlarla. Ama ben onlardan bir tanesi değilim. Ben, benim elim şefkat doludur. Sevgi doludur ve sadece öpücüklerle doludur. Onlar dayak atarak iletişim kurabiliyorlar. Fatma Şahin'e şaşırdım ama orada dönüp iki laf edemedi ha Muharrem Sarıkaya'ya. Yani orada durup da çok basit bir şekilde ya ne yapıyorsunuz dese, anlatabildim ya siz delirdiniz mi dese ne güzel olurdu. Hafta sonu ikinci olay bu Didim Devlet Hastanesi'nde oldu. Sarhoş bir adam, ondan sonra elleri kelepçeli bir şekilde e, acil servis hekimi ne kafa attığı görüntüsü yayıldı. Adam da serbest bırakıldı. Yani şimdi pozisyon şu. Polis memuru, eli kolu kelepçeli, şey atıyor. Yine onu da izleyin. Tabii ki doktorun böyle kaşı falan patlamış. Sonra ertesi gün ne oldu biliyor musunuz? Ertesi gün serbest bırakıldı. Yani o akşam serbest bırakıldı. Yani neyse. Daha bitmedi orada olay. Fahrettin Koca, Sağlık Bakanımız tweet attı ve sonra yeniden tutuklandı bugün. Düşünsenize. Bir hukuk sistemi var. Hukuk sisteminde çok net olarak yazıyor. Yani e, doktorlara, hastanede acil şeylerde saldıranlar hapse girilecek, bilmem ne yapılacak, ceza verilecek, tutuklanacak diye bir şey var. Bunu bilmeyen polisler de var. Çok net.
Sağlık Bakanı tweet atmasaydı bu adam tutuklanmayacaktı. Böyle dolaşacaktı etrafımızda. Böyle biraz daha oraya buraya kafa atmaya başlayacaktı. Başka doktor bulup onlara kafa atacaktı. Ya bu gerçekten çok yazık bir olay. Yani buna üzülüyorum. İşte bu, bu sisteme, bu sistemsizliğe, bu hukuksuzluğa üzülüyorum. Ha şimdi bunun madalyonun öbür tarafı ne? Aa helal olsun Sağlık Bakanımıza. Ne güzel korudu bizi. Efendim baba? Anlamadım. Ya onun korumaması gerekirdi. O tweet atmaması gerekirdi. Oradaki iki polis memuru anında adamı alıp içeri tıkmaları gerekirdi. Oradaki savcı, hakim kimse Didim'de adamı alıp tak diye içeri atıp iki üç gün sonra ancak yani mahkeme önüne çıkartması gerekirdi. Düşünsenize acilde kafa atıyor adam ve de hemen serbest bırakılıyor. Anlamadım. Bu adaleti anlamadım ben, buradaki adaleti anlamadım. Son olarak hafta sonumuz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bildiğiniz döktürdü. İlim yayma ödülleri töreninde uzun uzun konuştu. Şimdi bu konuşmanın hepsini vermeyeceğim size ama benim gözüme takılan iki üç tane nokta var. Bir tanesi dedi ki neymiş efendim faizleri düşürüyormuşuz. Benden başka bir şey beklemeyin. Bir Müslüman olarak naslar neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam edeceğim. Hüküm bu. Peki. Anlaşılan artık ya ekonomimiz bir nevi Nas'a bağlı. Yani Kur'an-ı Kerim'e bağlı. O, o, onu demek istiyor. Yani Cumhurbaşkanımız diyor ki ben diyor siz istediğiniz kadar rakamları verin. Yok ekonomik şeyleri söyleyin bana, sayfalarca raporlar hazırlayın. yüz elli sekiz ülkeden yüz elli yedisi başka bir şey yaparken ben NAS'a göre, Kur'an-ı Kerim'e göre gideceğim diyor. Dedi. Peki. O bir seçenek. Gene ilklerin ülkesi Türkiye. Bunu deneyebiliriz ama hesabını biz vereceğiz günün sonunda. Hesap derken onun zararını biz ödeyeceğiz. Değil mi? Yani bu proje başarısız olursa biz fakirleşeceğiz. Ki fakirleşiyoruz bile zaten. Çünkü dolar on yedi buçukları gördü bu sabah. Hatta on sekize kadar da gitti, sonra şimdi geri döndü. Okey. Demek ki yeni bir sistem bu. İki. Burada aynı zamanda şunu da söyledi. Ey TÜSİAD ve yavruları. TÜSİAD'a iyice bir geçirdi. Çünkü TÜSİAD ya biraz daha ılım, biraz daha işte <laughs> daha başka bir e, ekonomik bir çözüm bulsak. <laughs> Hafif böyle sıkıntılı böyle bir iki açıklama yaptı. Yani e, rakamlar öyle göstermiyor ama siz bir şey <laughs> falan yaptı TÜSİAD. O da evet Cumhurbaşkanımız pataküda. Ha? O da tak diye hemen TÜSİAD'a öyle bir geldi geçirdi. Ve yavrularına, yavrularının kim olduğunu bilmiyorum. TÜSİAD'ın yavruları varmış. Ama son olarak benim gözüme takılan bir, bir şey var. Şimdi diyor ki Başbakanlığım döneminde bu döviz rezervini yüz otuz beş milyar dolara kadar çıkardık. Daha sonra bir düşüş yaşandı. Yoktum. Cumhurbaşkanıydım dedi. Çok garip bir açıklama bu. Yani on dokuz yıldan beri AK Parti iktidar, iktidarda. Değil mi? Başbakan da sizdiniz. Sayın Cumhurbaşkanımdı. Yani o yönetiyordu. Ondan sonra Cumhurbaşkanı oldu. Yine o yönetiyor. Ama o yoktum. Yani ben işte o, ben o yo, karıştırmayın onları. Abi biraz garip bir iklemde kalıyoruz o zaman biz. Yani tamam Sayın Cumhurbaşkanım siz yoktunuz. Damadınız vardı o zaman. Öyle mi oluyor? Yani günün sonunda her şeyin kararını siz veriyorsunuz. Rezervin de kullanılmasını da düşürmesini de sizin imzanızdan geçiyor. O zaman ben yoktum deyip olmuyor o işte. Onun da siz de o sorumluluğu da sizin de üstlenmeniz gerekiyor. Değil mi? Yani ben mi yanlış anlıyorum? Birisi bana söylesin ben mi yanlış anlıyorum yani bunu? Neyse. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Tamam. Bir şeyler yapın. Böyle izliyorsunuz. Ne vereyim? İ B A N mı vereyim size? Oraya para yollayayım. Gidin Shopier'dan bardak mardak falan satın alın. Bakın yıl sonu ha. Geliyor. Hediyelerinizi almayı unutmayın. Yarın görüşürüz.